Arkadaşlar hepinize merhaba. DNA'yı tamamladık biliyorsunuz konu olarak. Şimdi soru çözümüne geçiyoruz. Evet, ritim kitabımızdan daha önceden seçtiğim sorular var. Onları birlikte çözeceğiz. Evet. Şimdi bu soruda buna göre bu DNA molekülleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi DNA'lara bakıyoruz. Bir tane DNA var. Daha sonra bundan iki tane DNA olmuş. Belli ki DNA burada kendini eşlemiş. Şimdi yukarıdaki bilgiye bakıyoruz. Bazı canlılar büyüyüp gelişirken hücre sayıları artar. Canlıların hücre sayısı artmasına rağmen kalıtsal bilgiler korunur. Bu korunum DNA'nın kendini eşlemesiyle gerçekleşir. Bölünme öncesinde hücre içerisindeki DNA'ların kendini sağlıklı bir şekilde eşlemesi sonucu aynı genetik yapıda iki yeni DNA molekülü oluşur. Şimdi verilen bilgilere birlikte bakalım. Bir numaralı zincir ile L zinciri aynı nükleotit dizilime sahiptir. Bakıyoruz. Bir numaralı zincir. Bir numaralı zincir şu. Arkadaşlar sarmalı burada takip etmek önemli. G, T, A, C, T, T diye devam ediyor. L zincirine bakıyoruz. Bu da G, T, A, C, T, T. O zaman bu bilgi doğru. Aslında cevabımızı bulduk ama diğerlerine de geçelim. Şöyle bakalım. Eşlenme sırasında sitoplazmadan çekirdeğe 4 timin, 4 adenin, 3 guanin, 3 sitozin girer demiş. Şimdi bakıyoruz burada kaç tane sitozin var başlangıçtaki DNA'mızda? 2. Evet, toplamda 2 tane ama burada 3 tane sitozin girdi diyor. O halde bu bilgi yanlış. Eşlenme sırasında sitoplazmadaki deoksiriboz şekeri ve fosfat sayısı artmıştır diyor. Tam tersi, bunun sayısında azalma olacak arkadaşlar. O zaman bunu da çizdik. K zincirindeki adenin nükleotit sayısı. Bulduk K zinciri adenin. 1, 2, 3. Yazdık buraya 3. 2 numaralı zincirdeki timin nükleotit sayısına eşittir diyor. 2 numarayı bulduk. 2 numaradaki timini bulacağız şimdi arkadaşlar. Timin 1, 1 tane. O zaman bunların sayısı birbirine eşit değil görüldüğü gibi. Bu durumda cevabımız A seçeneği diyeceğiz. Devam ediyoruz başka bir güzel soruyla. Şimdi burada da buna göre DNA'nın kendisine eşlemesinde önce hücre çekirdeğinde bulunan DNA molekülünün şifrelenişi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Bir hücrenin bölünmesi sonucu oluşan iki yeni hücre başlangıçtaki ana hücre ile aynı kalıtsal özellikleri taşır. Bu durum DNA'nın kendini bölünme öncesinde eşlemesi sayesinde gerçekleşir. DNA'nın kendini eşlemesi sonucu aynı kalıtsal yapıda iki DNA oluşur diyor. Aşağıda birinci tabloda hücrenin sitoplazmasında DNA'nın kendisini eşlemesinden önce İkinci tabloda ise kendisini eşledikten sonra sitoplazmasında serbest halde bulunan fosfat, şeker, organik baz sayıları verilmiştir diyor. Bakın sitoplazmada olduğu söyleniyor. O zaman sitoplazmada bunlar var. Eşlemeden sonra sitoplazmada kalanlar bunlar. O zaman biz şöyle hazırlayalım. Fosfat, şeker, deoksiriboz şekeri, adenin, timin, guanin, sitozin. Bunlardan kaçar tane o zaman girmiş olduğunu bulursak DNA'nın ilk haline ulaşabiliriz. Şimdi 13 tane fosfat varmış. Daha sonra bir tane kalmış. Demek ki 12 tane fosfat kullanılmış arkadaşlar. Buraya yazdım. 12 tanesi kullanılmış. 13 adet deoksiriboz şekeri varken bu 1'e düşmüş sayı olarak. Demek ki yine aynı şekilde 12 tanesi kullanılmış. O zaman hatırlayalım neydi? Bir DNA'da toplam nükleotit sayısı kadar fosfat ve şeker bulunuyor demiştik. O zaman 12 nükleotitli bir DNA var. Eleyebileceğimiz yalnız hiçbir seçenek yok. Görüldüğü gibi hepsinde 12 tane. 6 tane birinci zincirde, 6 tane de ikinci zincirde var. Devam ediyoruz. 4 tane adenin varmış başlangıçta. Sitoplazmada bir tane kalmış. O zaman 3 tane adenin kullanılmış demektir. Timin sayısına bakıyoruz. 6 taneymiş. 3'e düşmüş. 3 tane kullanılmış. 7 tane sitozin var. 4 tane sitozin kalmış sitoplazmada. Demek ki 3 tanesi çekirdeğe girmiş. Guanin sayısı. Düzeltiyorum. Sitozine 3 yazacaktık. Şimdi guanine bakıyoruz. 5 tane guanin var. 2 tane guanin kalmış sitoplazmada. 3 tanesi çekirdeğe girmiş. Yine buraya 3 yazacağız. Bu durumda buna uyan seçeneği arayacağız. 3 tane adenin, 3 tane timinin olduğu. Sayalım. Timinleri saydığımızda 1, 2, 3, 4 oluyor. Eledik. Timinleri sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane timin var. Evet. 3 tane de tabii ki karşısında adenin olacağına göre adenin. Guanin ve sitozinden de 3'er tane olacak. O zaman cevaba ulaştık. 3'er tane var. Cevabımız Bursa seçeneği. Şimdi başka bir soruyla sürdürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada soruları da görüyorsunuz. Şöyle matruşka sorumuz vardı burada. Evet. Matruşka. Neymiş matruşka? Veya burada bir bilgi var. Onu da okuyup başlayalım. Bilinen bir olaydan yola çıkarak bilinmeyen bir olayı açıklama veya anlatma yöntemine metafor denir. Aşağıda hücrede bulunan kalıtsal maddeler arasındaki ilişkiyi açıklamak için matruşka bebek metaforunu verilmiştir diyor.
Şimdi anne matruşka, ondan sonra matruşka açılınca içinden çıkıyor. Şimdi bunu da açıklıyor burada. Matruşka Sergei Malyuti tarafından 1890 yılında çocukların zihinsel gelişimi için tasarlanan bir oyuncak çeşididir. Ahşaptan yapılan el yapımı matruşka bebekleri açtıkça içinden küçük boy yeni bebeğin çıktığı çeşitli renk ve şekillerde üretilen oyuncaklar var diyor. İşte sayısını da vermiş, 3, 5, 7 tane var diye. Buna göre verilen metafora bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Şimdi metaforumuz ne? Yani benzetme yöntemi, kime benzetiyoruz bunu? DNA ile ilgili. Ondan sonra hatırlayalım, kromozomla ilgili bir sıralama yapmıştık. Kromozom, ondan sonra DNA, sonra gen, sonra da nükleotit sıralamasını yapmıştık. Birinci matruşka bebek, DNA'nın yapı birimi olan canlıların kalıtsal özelliklerini nesilden nesile taşıyan yapıdır. Şimdi o zaman buna kromozom dersek bu DNA, bu gen, bu da nükleotit olmuş oluyor. O zaman DNA'nın yapı birimi olan canlıların kalıtsal özelliklerini nesilden nesile taşıyan yapıdır diyor. Bu yapı DNA arkadaşlar. Halbuki burada bahsedilen ise gen. Dolayısıyla birbiriyle örtüşmüyor. A şıkkı hatalı. Üçüncü matruşka bebek, yani üçüncü matruşka neydi? Nükleotit en küçük olan. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve azotlu organik bazdan oluşan yapıdır. Nükleotitin yapısını hatırlayalım. Bir tane fosfat, deoksiriboz şekerimiz, bir de organik bazdan oluşuyordu. O zaman cevabımızı bulduk aslında. Devam ediyoruz. İkinci matruşka bebek, yani gen, hücre bölünmesinden önce kendine eşleyerek miktarını iki katına çıkaran yapıdır. Şimdi bunu yapan kimdi? DNA'ydı. O zaman bu da hatalı. Anne matruşka, yani kromozomdan bahsediyor. Gelişmiş canlılarda sayıca daha fazla olan DNA ve protein kılıftan oluşur. Bakın bu kısım doğru. DNA ve protein kılıftan oluşuyor ama gelişmiş canlılarda sayısında herhangi bir fazlalık diye bir şey söz konusu yok. Yani kromozom sayısının fazla olması ya da az olması canlının gelişmişliğiyle ilgili bir durum değildir. O zaman cevabımız Bursa seçeneği. Hemen başka bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuz burada. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hücre bölünmesi öncesinde gerçekleşen DNA eşlenmesi sırasında sitoplazmada üretilen nükleotitler çekirdeğe geçer. Az önce anlatmıştık bunu. Şu hücremiz, şu çekirdek, sitoplazmanın içindeki üretilen adenin, timin, guanin, sitozin, fosfat, Ve deoksiriboz şekeri çekirdeğin içine giriyor. Ardından DNA'da yeni zincirler oluşturarak eşlenmeyi tamamlarlar diyor. Aşağıdaki grafikte sitoplazma ve çekirdekte serbest olarak bulunan nükleotit sayısının zamana bağlı olarak değişimi verilmiştir diyor. Pembe olanlar sitoplazmadaki serbest nükleotit sayısı, mavi olan ise çekirdekteki serbest nükleotit sayısı. Yani bakın burada çekirdekte nükleotit sayısı serbest olan, tabii ki serbest olan sayısı yok. Ama sitoplazmada çok sayıda var. Zamanla bu azalıyor ve çekirdekteki de artıyor dikkat ederseniz. Demek ki eşlenme oluyor. Yani sitoplazmadan çekirdeğe giren bu yapılar nükleotit olarak zincirde yerini alıyor. Şimdi sitoplazmada üretilen nükleotitler 4. zaman aralığına kadar çekirdeğe giriş yapmışlardır diyor. 4. zaman aralığı neresi? Şurası. Evet, 4. zaman aralığına baktık. Burada sayı artık tamamen tükenmiş durumda. O zaman ulaşılamazı soruyor bize. 4. zaman aralığına kadar çekirdeğe giriş yapmışlar. Artık çekirdekte de sayısı maksimum hale gelmiş. Dolayısıyla burası doğru bir cümle olmuş oluyor. İlk 4 zaman aralığında sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalmış. Bakıyoruz. Evet, giderek azalıyor. Çekirdekteki nükleotit sayısı ise artmış. Evet, çekirdekteki giderek artıyor. Bu da doğru bir bilgi. Devam ediyoruz. 5. zaman aralığında 7. zaman aralığına kadar, 5. zaman aralığını bulduk burası. Şurası da 7. zaman aralığı. DNA'nın açılan zincirlerindeki boşluklara nükleotitler bağlanmışlardır. Evet, bu bilgi doğru arkadaşlar. Niye? Burada bakın sayı artık giderek azalıyor. Neydi mor? Çekirdekteki serbest nükleotit sayısı. Nereye gidiyor bunlar? Açılmış olan zinciri tamamlıyorlar ve burada bir zincir, burada bir zincir daha oluşuyor. Böylelikle iki tane DNA oluşuyor en sonunda. O zaman bu ifade de doğru. 6. ve 7. zaman aralığında çekirdekteki serbest nükleotitler tamamen tükenmiştir diyor. 7. aralıkta tamamen tükenmiş ama 6. aralıkta hala var. Yani eşlenme devam ediyor. O zaman D seçeneği yanlış, yani bizim aradığımız seçenek. Arkadaşlar dersimizde bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.